Evet arkadaşlar, tavuklarımızı bahçesine kavuşturduk. Şu an hepsi özgür ve kendi bahçelerinde eşeleniyorlar. Şöyle göstereyim. Bunun yapımı biraz zaman aldı. Hatta yapımında biraz video çektik yapım esnasında. O videoyu da buraya yükleyeceğim. Videoları da peş peşe buraya yükleyeceğim. Size şöyle göstereyim. Cüce koşinlerim. Bu roketin ve kolonisi. İçeride grupta bir tavuğu yatıyor. Şimdi çok sade oldu bu kümeslerin içleri ama yine de ben çok beğendim. Böyle. Şöyle göstereyim. Burada diğer cüce koşinlerim var. Şöyle gayet mutlular. Bahçeleri çok güzel. Ortalarını telle ayırdım ben bunların hepsini. Birbirlerine bulaşamıyorlar. Gayet rahatladılar. Şimdi güneşi de rahat rahat alacaklar. Şöyle göstereyim yan koloniyi. Orada da cüce koşinler var. Evet. Şöyle gidelim. Burada ispençlerimiz var. İspencimizin ismi Gülübük. Çok güzel bir ispenç. Onun iki tane tavuğunu hastalandırıp hastalandı, tedavisini uyguladım ama yaşatamadım. Çok güzel iki tane tavuğu vardı. Onlar öldü. Gülübük ve kolonisi. Komik bir horoz. Çok komik bir horoz. Çok güzel oldu. Böyle. Rahatladılar böyle bu şekilde. Burada şimdi rahat rahat görüyorsunuz, kum banyosu yapıyor tavuklar. Şöyle göstereyim. Kum banyosu yapıyorlar. Ha, şu an orada görünmüyor da.
Üstü her yeri tel bunların. Şöyle göstereyim. Branda koydum. Yağmur mağmur geçmesin diye. Böyle güneş görsünler. Eşelensinler. Bakın kum banyosu yapıyorlar burada, ne güzel. İşte alanları da ortalama 1,5 metreye 2 metre burası. Yani 3 metrelik bir alanda minik bir koloni gayet güzel bir şekilde yaşayabiliyor. Ben fazla tavuk koymuyorum kümeslerime. İşte burası 6 artı 1'di. 2 tavuğu öldü. 4 artı 1, bir horoz 4 tavuk oldu. İspençlerim. Bu horozum çok güzel bir horoz. Bundan buf yavru çıktı. Civciv çıktı. Bu horozdan. Bunlar 6 artı 1 bir takım. Buf takım. 6 artı 1 bir takım. Bunun 6 tavuğu var. Diğer tarafta da civcivleri var. Bunun bayağı bir civcivi bende 20'ye yakın. Burası 6 artı 2 bir takım. 6 tavuk, 2 horoz var. Evet, horozumuzun biri orada hareketlendi. Tavuklarda siyah olanlar da var. İşte bunlar 6 artı 2. Yan tarafta roket var, 3 artı 1. 3 tavuk bir horoz şeklinde yaşıyor. Onun yeri en güzeli. <laughs> Çok komik ötüyorlar. Kocaman gözüküyorlar ama minicik hayvanlar bunlar. Evet, geliyor. Bu iki horoz birbiriyle uyumlu. Hiç sıkıntı yok bunların aynı kümeste olmasıyla ilgili.
Size uzun bir aradan sonra yeni yeni tekrar video çekiyorum. Bakalım bu sefer yüklenecek mi? YouTube'la ilgili sorun yaşıyordum. Şöyle göstereyim. Yükleme yaparken yapıyormuş gibi yapıyor ama yüklenmiyordu. Şimdi birkaç tane video yaptım. Onları tekrar yüklemeye başlayacağım. Bakalım yüklenebilecek mi, yüklenemezse sorunu tamamen çözmeye başlayacağız. İşte dediğim gibi yeni yeni size çok güzel videolar çekeceğim. Arkadaşlar, kanalımı takipte kalın. Arkadaşlarınıza önerin, paylaşın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha yolun çok başındayız. Çok az izlenmem ve takipçim var. 65 takipçiye daha yeni geldik. Dediğim gibi yardımcı olursanız bu konuda paylaşıp insanlara önerirseniz sevinirim. Hoşça kalın, benimle kalın.